Uğur Böceği ve Kara Kedi su altında bile kötü adamlar bulacak. Bu sefer kahramanlarımız okyanusun derinliklerini fethediyor. Lalilu'da neler olduğunu izleyin. Eski bir bebeği deniz kızı Uğur Böceği'ne çevirelim. Önce eski makyajdan ve saçtan kurtulalım. Yüzüne bir süper kahraman maskesi çizelim. Dudakları vurgulayalım ve gözleri çizelim. Marinette'nin mavi gözleri. Saç çizgisini mavi akrilikle boyayalım. Ardından keçe yünü kullanalım. Bir tutam saça tutkal sürelim ve saç tellerini yapıştıralım. Kuaför, sıra sende. İki at kuyruğu yapalım. Folyodan bir kuyruk çerçevesi oluşturalım. Modelleme kiliyle kaplayalım. Gövdeyi kırmızıya boyayalım. Kuyruğu pullar ve simle örtelim. Vay canına, çok parlak. Siyah puantiyeler ekleyelim. Metalik köpük kağıttan yüzgeçler yapalım. Kuyruğun varken yüzmenin bu kadar kolay olması çok garip. Mercanların yanında dikkatli olmalıyım. Uuu, su soğuyor. Hulk mod yakınlarda olmalı. Kırık bir Ken bizim kötü adamımız olacak. Gümüş akrilik boyayla metalik bir kask çizelim. Gözleri belirginleştirelim. Folyo ve modelleme kilinden güçlü dokunaçlar yapalım. Vantuzlar yapalım. Onları koyu akrilikle boyayalım ve vücudu mora boyayalım. Elbiseyi parlak siyah fermuarlarla süsleyelim. Bu yaka gerçekten çok şık. Bambu çubuktan ve boncuktan bir asa yapalım. Ahşap kısmı siyaha boyayalım. Üst kısmı sime batıralım. Hulk mod yine bir şeyler peşinde. Bu sefer ne yapıyor? Şşş, usta, süper güçlerimiz suyun altında işe yaramayabilir. Bu bir meydan okuma gibi görünüyor. Bir kontrol edelim. Hulk mod'un yardımcısını yapalım. Saçın geri kalanını çıkaralım ve kafayı modelleme kiliyle kapatalım. Alt kısım eksik mi? Merak etmeyin. Bu küçük adam güçlü dokunaçlara sahip olacak. Bacakları ekleyelim. Ve ahtapotumuz hazır. Bir kulak çöpünden pamuğu çıkaralım. Vantuzlar yapmak için kullanalım.
Böyle kollarla yüzemezsin. Onları ince ve kil olanlarla değiştirelim. Şimdi boyayı karıştırma zamanı. Mavi, sarı, beyaz, kırmızı. Hepsine ihtiyacımız var. Birlikte karmaşık bir tür, kıvami ahtapot rengi oldu. Gözleri çizelim. Ve alna desen ekleyelim. Bir dosyadan iki yaprak keselim. Aynı renge boyayalım. Şimdi kıvami kanatları yüzgeç olacak. Soğuk akıntı çok güzel balıklar getirdi. Uğur böceğinin ortağı nerede? Kara kedi neredesin? Bu bebeğin gerçekten saç kesimini değiştirmesi gerekiyor. Gözleri parlatalım. Yeşil gözler siyah maskesiyle çok güzel görünüyor. Yumuşak kilden yeni saç yapalım. Ah olamaz. Su saçımı mahvedecek. Merak etme, şeffaf ojeyle sabitleriz. Telden bir kuyruk çerçevesi yapalım. Bacak açıklıklarından teli sokalım ve içinden silikonla sabitleyelim. Küçük bir kordon yapmak için uçları bükelim. Kille biraz hacim ekleyelim. Kuyruğa geniş bir yüzgeç ekleyelim. Kara kedinin dönüşümü neredeyse tamamlandı. Tüm elbiseyi siyah akrilikle boyayalım. Sevimli kulaklarımı unutma. Kötü adamı onlarsız nasıl duyacağım? Boyuna bir çan ekleyelim. Miau. Su altında savaşmak için özel silahlara ihtiyacımız var. Eski bir kalemden bir mızrak yapalım. Çatalların geri kalanını modelleme kilinden yapalım. Siyaha boyayalım ve şeffaf ojeyle kaplayalım. Bay Kedi, deniz tabanı giderek daha tehlikeli hale geliyor. Hulk mod yakında. Teşekkürler Kıvami. Her şeyi biliyorsun. Bana kemerimi ve mızrağımı getir. Tamam, kemerimi taktım. Silahlarım yanımda. Bizden saklanmaya karar verdiği için pişman olacak. Her karakterin kendi Kıvami yardımcısı vardır. Nereden başlamalıyız? Bebeğin kafasını düzeltelim ve kille kaplayalım. Vücut ve kol yapmak için kil kullanalım. Normal kulakları kedi kulakları ile değiştirmemiz gerekiyor. Kulaklardan kuyruğuna kadar her şeyi siyah akrilikle boyayalım. Kedinin parlak yeşil gözleri olacak. İşte gece görüşü. Siyah göz bebekleri, bir ağız ve bir çift beyaz diş ekleyelim. Hiç korkutucu değiller ama keskinler. Miau! Yengeçler bile bu sesi duyduklarında saklanırlar. Eski bir klasörden üç yüzgeç keselim. Çizgiler çizelim ve kediye yapıştıralım.
Miau. Kedilerin sudan korktuğunu kim söylüyor? Saçmalık. Ben çok rahatım. Kim su altında sarı saça ihtiyaç duyar ki? Özellikle Uğur böceğinin kıvamisiyseniz. Saçın geri kalanını cımbızla çıkaralım. Ve yüzeyi kille pürüzsüz hale getirelim. Göz şeklini değiştirelim. Ana hatları yapalım ve kafayı kırmızıya boyayalım. Vücudu ve kolları modelleme kilinden yapalım. Onlar da kırmızı olmalı. Başın üstünü, yanakları ve gözleri vurgulayalım. Çok şanslısın. Mor gözler çok nadir ve kirpiklerin de çok sevimli. Pembe dosyadan yüzgeçler keselim. Onları vücuda silikonlayalım. Kıvamiler sonunda tanıştı. Artık Uğur Böceği ve Kara Kedi Hawk Moth'u yenebilir. Biz bir takımız. Bu kızıl saçlı Barbie bir tilkiye benziyor. Rena'yı bir maceraya atalım. Önce yüzü asetonla silelim. Deniz kızı kuyruğu yapmak için bir sürü folyo hazırlayalım. Ezelim ve şekillendirelim. Bir modelleme kili tabakasıyla örtelim. Bu yeni kuyruk kesinlikle doğru boyutta. Beş kilden kollar yapalım. Elleri hazır. İki renkten küçük bir şerit yapalım. Bir flüt delikleri işaretleyelim. Şimdi yüzü dönüştürelim. Bir tilki maskesi çizelim. Ruju unutmayalım. Ve sinsi yeşil gözleri de. Rena uzun kırmızı bir korse giyecek. Kuyruğun tamamını beyaza boyayalım. Siyah eldivenler ekleyelim. Flütümle illüzyon oluşturabilirim. Elbiseyi pullu kurdelelerle süsleyelim. Rena muhteşem görünüyor. Kuyruğa tutkal sürelim ve üzerine sim serpelim. Çekinmeyin, bolca dökün. Köpük kağıt yüzgeçleri yapıştıralım. Görünümü kulaklarla tamamlayalım. İçi beyaza boyayalım ve bir saç bandına yapıştıralım. Boncukları da buraya yapıştıralım. Şimdi sadece yüksek bir at kuyruğu yapmamız gerekiyor. Ve Rena Rouge hazır. Pullar o kadar ışıltılı ki okyanusu aydınlatıyor. Mürekkep balığı bile flütü dinlemeyi çok seviyor. İşte buradasın Rena. Seni kaybettim sandım. Bizimle gel. Kara kedi kötülerin su altı dünyasında olduğunu öğrendi. Çalılar hareket etti ve Hawk Moth göründü. Yeni kurbanımı burada bulacağım.
Ne? Yine mi bunlar? Seni duyabiliyoruz Hawk Mod. Bu kadar sessizce düşünme zahmetine girme. Temiz sularımızdan çık. Üç süper gücümüzün birleşimi seni karaya geri götürmek için yeterli. Kara kelimesini duyduktan ve parlak güneşi hatırladıktan sonra Hawk Mod ortadan kayboldu. Pekala, buradaki işimiz bitti. Artık deniz anasıyla parti yapabiliriz. Hangi süper güce sahip olmayı seçerdiniz? Videomuzu beğenmeyi, Lalilu'ya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız.